Herkese merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfağımda çıtır mantılar yapacağım. Bunun için 3 adet yufka, 200 gram kıyma, 1 adet kuru soğan, kırmızı biber, karabiber, tuz ve üzerine de tereyağı kullanacağım. Öncelikle kıymalı harcımızı hazırlayalım. Baharatlarımı soğanın ve kıymanın olduğu kaba koyup şöyle güzelce karıştırıyorum. Şöyle 3 yufkayı da üst üste serdim. Şimdi bir rulet ya da bıçak yardımıyla yufkalarımızı kesmeye başlıyoruz. Şöyle öncelikle ortadan kesiyorum. Şöyle 4 parmak kalınlığında yufkalarımı kesmeye devam ediyorum. Bu şekilde hepsini keseceğim. Şimdi şöyle yufkayı ortadan ikiye bölüyorum. Şu baştakinin boyunu kesmedim arkadaşlar. Çünkü zaten boyu kısa. Orta kısımlarını kestim. Şimdi şöyle hepsini üst üste toplayalım. Yufkalarımı sarmaya başlıyorum. Şöyle ben birkaç tane sardım. Bakın üçgen şeklinde sarıyorum. İlk önce yufkaların şu üst kısımlarına hazırlamış olduğum kıymalı harçtan koyuyorum. Şöyle üçgen şeklini vererek de saracağım. Şu uç kısmına da arkadaşlar suyu sürüp şöyle yufkayı yapıştırın. Sarması bu kadar kolay. Eğer yufkanız bayatsa suyu yufkanın her tarafını sürün, yani komple suyu sürün. Kıymalı harcınızdan koyun. Daha sonra sarmaya başlayın. Benim yufkalarım taze olduğu için öyle bir ihtiyaç duymadım. Şu şekilde sarıyoruz. Yufkaların hepsini sardım. Toplamda 2 tepsi çıktı. Şöyle tereyağımı da ocakta erittim. Şimdi hepsinin üzerine bolca tereyağı dökeceğim. Böyle tereyağı gelmeyen kısımları da fırça yardımıyla tereyağı süreceğim hepsine. Tereyağını bol bol döküyorum. Kaşıkla tereyağı sürülmeyen yerlere fırça yardımıyla sürebilirsiniz. Şöyle orta kısımlarında yağlar var. Onlara batırarak her tarafını yağlayın. Fırınınızı da önceden çalıştırmayı unutmayın. 180 derecede önceden ısıtılmış fansız ayardaki fırına mantıları göndereceğiz. Üst kısımları fırında kızardı. Şimdi hepsini ters çeviriyorum.
Böyle ters çevireceğim. Biraz daha fırınlayacağım. Daha sonra fırından alacağım. Çıtır mantılarım fırından çıktılar. Şöyle servis kabıma aldım. Burada da sarımsaklı yoğurt hazırladım. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Bu arada videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayanlar da kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Şöyle sarımsaklı yoğurdumu gezdirdim üzerine. Şöyle biberli yağımı da üzerine döküyorum. Biraz da nane dökeceğim üzerine. Ve mantılarım servise hazır. Tabii ki adına çıtır mantı dedik. Sesini dinlemeden olmaz. Çıtır çıtır tam kıvamında bir lezzet. Şöyle bakın. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.